Halil Efe. Sadece balon uçmaz ki, sen de sevinçten uçarsın. Hayırlı olsun. Aman aman aman, dur dur dur.
Yük olmasaydı size.
Yardım etmemek yük olur bana. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ali hazır mı oğlum? Kerem abi. Eyvallah, sağ ol. Ayten abla. Tamam abla, tamam. Ya sen göze ne yapıyorsun ya? Bu kadar eşya taşınır mı hamile hamile?
Zahmet olmasın Kerem abi.
Asıl izin vermezsen gönlüme yük olur bunlar. <laughs> Bayağı da ağırmış he.
Öyle.
Kerem abi. Abi biz taşıyalım.
Aa, olur mu öyle şey ya? Yükü biz taşıyacağız. Siz bizi geleceğe taşıyacaksınız. <laughs> Ha bak onu taşıyamam işte. Belim bükülür. Neme lazım? İnsanın işi insanlıksa beli bükülse de gönlü bükülmez.